Bak.
Soluna dikkat et canım.
Adaş soluna bak. Adaş tam soluna bak. Tam soluna.
Sola doğru at. Ha, at.
Lan bize de biz burada öldürürüz Mahmutcan.
Bomba atsana şuraya Mustafa abi. Bomba atarsan çok iyi olur bak.
Mahmutcan biz bunları öldürmezsek biz bunları öldürürüz.
Bomba atsana oraya. İki baygın. Ne diyorsun?
Gel gel gel. Gel gel gel.
Bak. Bak gel.
Üç baygın, üç baygın. Helal be, bana gelebilirsin. Yerim çok güzel.
Gel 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 gel. Buraya gel buraya gel.
Gelemem ben. Smoke açmam lazım.
Sol, sol.
Geliyorum sana.
Ağaç arkası, ağaç, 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 ağaç. Bomba geldi.
Bomba
Hala ağaç. Canım yok. İki baygın. Oyna oyna oyna, adam geliyor. Sis içi geliyor.
geliyor. Burada.
Solum var, solum var Furkan. Sis içi alan.
Tamam.
A few moments later.
Canın dolmasını bekliyorum.
Vurabiliyorsan vur.
Hö, canın dolmasını bekliyorum şeyde.
Vurma ölürsün. Alan, alan yiyeceksin ha adaş. Bir metre.
Sıkıntı yok.
Yelek lazım ya bana hiç.
Kalkanı kırsanıza ikiniz aynı anda.
Benim yeleğim yok. Tek yerim diye şey yapmıyorum, pikleyemiyorum.
Neyse siz de oynayın ya. Ben susuyorum.
Önemli, biz alandayız bu arada. Bomba varsa atsana.
Ha, alan adam dolandı geldi diyor.
Önüm, bir şey diyeyim. Önün, önünüzde bomba var mı?
Ha? Ne diyor?
Bomba var mı Mustafa abi?
Yok. Sola geçti adam.
Kalkan var zaten bol bol.
Diğeri sağda kaldı.
Önünde.
Eğimlik yerde.
Bir tanesi önümüze geçti.
Sol sende, sol bende, sağ sende.
Tamam. Bekle. Sakin. Geliyor geliyor. Soldan. Soldakini oyna. Soldakini oyna.
Bekle.
Sen sağa geç.
Gel bana, gel bana gel.
Can basacak.
Alandasınız.
Bekle bekle bekle. Sola geç. Solda oyna. Ben çıkacağım önden.
Kalkan kırmak aklıma gelmedi.
Önden ben çıkacağım. Nice.
Sakin ol abi, ben buradayım ya.